Bugün Sayın Kaymakamımız, kıymetli MÜSİAD İl Başkanımızla birlikte mesleki eğitimde bir toplantı gerçekleştirdik. Tabii burada bu işin paydaşları olarak organize sanayimizin müteşebbis heyet başkanı olan Sayın Kaymakamımız, yönetim kurulumuzda Erdem Bey, MÜSİAD Başkanımız ve ben de yönetim kurulu başkanı olarak mesleki eğitim müdürümüzle beraber ortak bir toplantı gerçekleştirdik. Bu toplantının amacı özellikle Dursunbey'de şu anda devam eden ve orada çok ihtiyaç olan istihdam konusunda mesleki eğitimle, Endüstri Meslek Lisesi ile nasıl bir birliktelik yapabiliriz? Ve buradan yetişen öğrencilerimizin organize sanayide istihdamları ile ilgili ortak bir protokol imzaladık. Ve inşallah önümüzdeki günlerde de buradaki öğrencilerimiz, öğrenci velilerimiz, müdürlerimizle birlikte organize sanayiye gidip oradaki son gelişmeleri de inşallah yerinde göreceğiz. Bundan sonraki birlikteliğimizi de bu şekilde sağlamış olacağız. Ben bugün bu toplantıyı tertip eden Milli Eğitim Müdürümüze, Mesleki Eğitim Müdürümüze ve katılan Sayın Kaymakamımıza, MÜSİAD Başkanımıza teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Mesleki eğitim MÜSİAD olarak her zaman önemsedik. Bundan sonra da önemseyeceğiz. MÜSİAD Balıkesir Şubesi olarak bugün imzaladığımız protokolde Kaymakam Bey ve Belediye Başkanımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, Mesleki Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz. MÜSİAD olarak her daim yetişecek öğrencileri iş dünyasında buluşturmaya hazırız.
Burada hem belediye başkanımıza hem de MÜSİAD başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten protokolün inşallah Dursunbeyli gençlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Burada Yusuf Bey gayretli çalışmalar sarf ediyor. Her şey Dursunbeyli gençler için.